Merhaba, Dr. Comfort Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bize daha çok yönelttiğiniz sorulardan yola çıkarak bir içerik hazırlayalım istedik sizlere. Bize en sık gelen mesajlar arasında düz tabanlığın ne olduğu, nasıl fark edilebileceği, küçük ya da yetişkinlik döneminde de oluşup oluşamayacağı ile ilgili sorular alıyoruz. Ve dolayısıyla bununla ilgili birazcık bilgiler vermek istiyoruz size. Düz tabanlık ayağın normalde olması gereken iç uzun kavsinin kayarak topuğun dışarıya doğru kaymasıdır. Düz tabanlık probleminde eklem ağrıları, ayakta çok fazla durduğunuzda ayak ağrıları, ayak tabanında yanma ya da bel ağrıları gibi birbirine kombine tetikleyecek birden fazla rahatsızlık görülebilir. Düz taban hastaları ortopedik ayakkabılar tercih ederek attıkları adımları daha konforlu hale getirebilirler. Düz tabanların rahatlıkla kullanabileceği bir ayakkabı modelimizden bahsetmek istiyorum. Bu ayakkabı modelimizde iç ve dış %100 dana derisidir. İç tabanlık memory foam olarak üretilmiştir. Ortopedik bir üründür ve aynı zamanda rocker bottom taban özelliğiyle de kullanıcılara keyifli bir deneyim yaşatmaktadır. Düz taban problemi olan kişilerin en çok karşılaştığı sıkıntılardan biri uzun süre ayakta duramamalarıdır. Bu şekilde konforlu ayakkabılar tercih ederek ayakta kalma sürelerinizi uzatabilirsiniz. Aynı zamanda içerisinde kullandığımız gümüş iyon malzemeleri sayesinde ayakta oluşabilecek bakterileri de önler. Bu şekilde daha konforlu adımlar atabileceğiniz bir ayakkabı deneyimi yaşıyor olacaksınız. Düz taban ayakkabı modellerimizle ilgili merak ettikleriniz için bizimle iletişime geçebilirsiniz.